Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi bugün benim Yeni Mesaj Gazetesi'nde bir yazım yayınlandı. Ben ona şöyle bir giriş yapıyorum. Birkaç habere göz atayım dedim. Başlıklara bakın. 8 yaşındaki kız çocuğuna sınıfta taciz iddiası. Kayınvalidesini ve baldızını öldürdü. Eşi ve kayınpederi yaralı. Gaziantep'te Türk esnafı kaçırdılar, işkence yapıp videoya aldılar. İstiklal Caddesi'nde bir polis boğazından bıçaklandı. İhbara giden polis bıçaklandı, salgıdan vurularak yakalandı. 2 yaşındaki bebeğe cinsel istismar ve dayak. Otobüste cinayet. Yeni bebeği olan yeğeninin eşini öldürdü. Gerçekten güzel bir haberi mumla arar olduk. Her geçen gün toplumsal şiddetin arttığına tanık oluyoruz. Sayın Genel Başkanı buna vurgu yaptı. Şimdi malumunuz Sayın Yerlikaya geldiğinde, göreve geldiğinde her gün gerek sosyal medya şahsi hesabından gerekse İçişleri Bakanlığı'nın işte sayfasından devamlı mafya ile mücadele edildi. Yok Amasya'da mafya çökertildi. Yok orada bir çete çökertildi. Suç işte efendim iştirakı çökertildi diye arka arkaya günün belli saatlerinde veya haftanın belli günlerinde hep paylaşımlar yapıldı. Şimdi hani bu su çeteleri çökertiliyordu? Bunlar yapılırken şimdi bunlar nereden çıktı? Aslında Genel Başkan buna vurgu yaptı. Demek ki biz hep dost alışverişte görsün ya da tribünlere oynamak şeklinde çetelerle ya da mafyalarla mücadele ediyoruz. Yine sorunlar ülkemizde devam etmekte. Bu anlamda hani bizim İçişleri Bakanımızın ve ülkemizdeki tüm yöneticilerimizin ülkenin tüm sorunlarını çözme konusunda bir söz sahibi, bir proje sahibi olmaları gerekir. Ama ne yazık ki bundan çok uzak bir yönetimle karşı karşıyayız ve ülkemizin gelinen noktasında artık sizin ifade ettiğiniz gibi sokağa çıkmaya korkar hale geldik. Her gün yeni bir şey duyuyoruz. Burada toplumun bu noktaya gelmesinde ahlaki değerlerin yok olması ve gün geçtikçe bu şiddetlerin daha da artacağını sanki hisseder hale geldik. Türkiye'nin ne yazık ki tarih boyunca eğitim sisteminde çok evrilmeler oldu. Her gün birileriyle oynandı. Hep biz yöneteceğimiz, daha doğrusu eğiteceğimiz gençleri bir emtia gibi gördük. Hani böyle Onun her yönü eğitmek değil de sadece mesleki yönleriyle eğitmek şeklinde bir eğitim sistemi kuruldu. Bu da gençliği bir rakamlarla ölçülen bir hale soktu. Bu da şunu doğurdu. Genel Başkan zaten az önceki bahsettiğiniz açıklamayı yaptığında ilerleyen cümleler şunu söylüyor. Bizim vatandaşımız, gençliğimiz ideali kaybetti. Hayal kurmayı unuttu. Dolayısıyla toplumda hedefi olmayan, hayali olmayan kişi bir rol üstlenemedi. Rol üstlenemeyince aidiyet duygusunu kaybetti. Hedefi olmayan, aidiyet duygusu olmayan, değer yargılarına kayıtsız olan insanımızdan da artık her türlü kötülüğü, her türlü yanlışı bekleyebilirsiniz. Bu nedenle biz Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş Bey ilk genel başkanı aldığında bir sloganla çıktı. Ne diye çıktı? Var bir hayalimiz diye sloganla çıktı. Ve sloganı tarif etti. Mustafa Kemal Atatürk'ün hayali, Profesör Doktor Haydar Baş'ın hayali dedi. Yani biz gençlerimize bir hedef verip vatan derdi, devlet derdi, millet derdiyle onları tabiri caizse süslemezsek o zaman gençlik kendisine bir rol bulamadığı için tabir caizse oradan oraya savrulur hale geliyor. Dolayısıyla hedefsiz olan genç belki bu suç örgütlerinin neyi oluyor? Bir aleti, bir piyonu hale geliyor. O nedenle bir an evvel biz gençliğimize kaybolan değerlerimizin eğitimini vermeliyiz. Gençlere hayal kurabilecekleri ortamları oluşturmalıyız. Ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanın farkındalığını ortaya koymalıyız. Bakınız dünyada Profesör Haydar Başbey'in ortaya koyduğu birçok proje konuşuluyor günümüzde. Örneğin bakınız vatandaşlık maaşı var Profesör Haydar Başbey'in. Neden vatandaşlık maaşı diyordu hocam? Vatandaşlık maaşı ile beraber benim vatandaşa devletin verdiği maaşla beraber bunun bir hedefi de o şahsın devletine karşı aidiyet hissinin artmasıydı. Biz bugün her aşamada vergi alarak vatandaşı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanın yükleriyle dolduruyoruz. Bir yandan vatandaşlık maaşı verelim, Türkiye Cumhuriyeti o vatandaşı olmanın farkını ona yaratalım diyen bir görüş var. Bir yandan da neredeyse niye nefes aldım vergisi konuşulur hale geliyor. Dolayısıyla burada biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına gerek eğitimiyle, gerek onlara vereceğimiz sosyal devlet imkanlarıyla beraber aidiyet hissini en üstüne çıkarmak zorundayız. Bunu çıkardığımız zaman inan edin ülkemizdeki sorunlar çok kısa bir süre çözülecektir ki Sayın Genel Başkan da bu mesajıyla Sayın Yerlikaya'ya bunu bir kez daha ifade etmiştir.